Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Osmanlı Devleti duraklama döneminden devam ediyoruz. Yani on yedinci yüzyıldan bahsedeceğiz. on yedinci yüzyıl Osmanlı Devleti duraklama döneminde asıl amaç e, genel politikası, bu dönemin genel politikası yükselme dönemine geri dönmektir. Duraklama dönemi Sokullu Mehmet Paşa'nın vefatı ile başlar, Karlofça Antlaşması ile sona eren bir dönemdir. Neden peki duraklama dönemine giriliyor? Yani duraklama döneminin nedenleri nelerdir? Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi merkezi otoritenin bozulmasıdır. Yine tımar sistemi bu dönemde bozulmaya başlıyor. Küçük yaştaki çocukların tahta çıkması, saray kadınlarının devlet yönetimine karışması, sürekli olarak padişah değişikliği yaşanması, padişah değişikliği yaşanması sonucunda cülus bahşişleri e, hazinenin azalmasına sebep olacaktır. Rüşvet ve adam kayırma artmaya başlamıştır. Savaşlar uzun sürmüş, ganimet gelirleri azalmıştır. Beşik ulemalığı sistemi ortaya çıkıyor ve medreselerden pozitif bilimlerin çıkartılması. Beşik ulemalığı dediğimiz bu sistem şudur. Ee, bir çocuğun babası ne iş yapıyorsa çocuk da aynı mesleği devam ettirecektir. Böylelikle medreselerden artık pozitif bilimler çıkmaya başlamıştır. Kapitülasyonlar yaygınlaşıyor. Devletin doğal sınırlara ulaşması. Doğal sınırlardan kastımız işte denizler, vadiler gibi doğal sınırlardır. Yeniçerilerin anlayışında bir değişiklik yaşanıyor. Yeniçerilerde devlet ocak içindir anlayışı İstanbul isyanlarının öncüsü olmuştur. Daha önceden tam tersi ocak devlet için vardır diye e, söylerlerken duraklama döneminde artık devlet ocak içindir anlayışı ortaya çıkıyor. Bu durumda İstanbul isyanlarına sebep oluşturacaktır. Orduya devşirme sistemine aykırı olarak asker alınmaya başlanması, Avrupa'da bilim ve teknolojinin gelişmesi, coğrafi keşifler sonrasında ipek ve baharat yollarının önemini kaybetmesi Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemine girmesinin nedenleri arasında yer alır. Peki Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılda hangi devletler ile mücadele etmiştir? Mücadele edilen devletlerin şifresini varil olarak belirliyoruz. Venedik, Avusturya, Rusya, İran ve Lehistan'dır bu devletler. Şimdi on yedinci yüzyıl siyasi tarihine değineceğiz. İlk olarak Osmanlı-İran ilişkilerine bakıyoruz. Osmanlı-İran savaşları ve Ferhat Paşa Antlaşması'na baktığımız zaman bin beş yüz elli beş yılında Amasya Antlaşması'nın bozulması üzerine Osmanlı Devleti Doğu Seferi'ne çıkmıştır. Savaş Osmanlı'nın üstünlüğüyle sonuçlanmış ve İran barış istemiştir. İran'ın barış istemesi üzerine Ferhat Paşa Antlaşması imzalanıyor. Ferhat Paşa Antlaşması'nın önemi arkadaşlar, Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınırlara ulaşmıştır. üçüncü Murat dönemindedir.
Ferhat Paşa Antlaşması'ndan sonra bin altı yüz on iki Nasuh Paşa Antlaşması karşımıza çıkıyor. E, Nasuh Paşa Antlaşması'nın sebebi ise İran'ın Osmanlı-Avusturya savaşlarından yararlanmak istemesi üzerine çıkan bir mücadele sonucunda e, Nasuh Paşa Antlaşması imzalanmıştır. Osmanlı Devleti doğuda ilk defa toprak kaybedilecektir birinci Ahmet döneminde. bin altı yüz on sekiz Serav Antlaşması, İran vergi vermeyi kabul etmiştir. İkinci Osman dönemi. bin altı yüz otuz dokuz Kasr-ı Şirin Antlaşması ise İran'ın Bağdat'ı işgal etmesi üzerine dördüncü Murat İran üzerine Revan ve Bağdat seferlerini düzenlemiştir. Bu seferler sonucunda Kasr-ı Şirin Antlaşması ile Bağdat ve Musul Osmanlı'ya kalacaktır. Revan ve Azerbaycan ise İran'a bırakılmıştır. Kasr-ı Şirin Antlaşması'nın önemi ise şudur arkadaşlar. Günümüz Türk-İran sınırı Kasr-ı Şirin Antlaşması ile çizilecektir. Kasr-ı Şirin Antlaşması'ndan sonra dördüncü Murat İran seferi sonucunda Bağdat Fatihi unvanını alacaktır. Zagros Dağları ise sınır kabul edilmiş. Dediğimiz gibi Kasr-ı Şirin Antlaşması'yla günümüz Türk-İran sınırı da çizilmiş olacaktır. Gelelim Venedikliler ile yapılan mücadelelere. bin altı yüz kırk beş bin altı yüz altmış dokuz Girit kuşatılması ve Girit'in fethi. Osmanlı Devleti Ege ve Akdeniz ticaretinin güvenliğini sağlamak için Girit'i kuşatmıştır. bin altı yüz altmış dokuz yılında Köprülü Fazıl Ahmet Paşa adayı fethedecektir. Duraklama döneminde alınan tek ada Girit adası olarak karşımıza çıkmıştır. dördüncü Mehmet dönemine aittir. Osmanlı-Lehistan ilişkilerine baktığımız zaman ise e, Lehistan Seferi ve Hotin Antlaşması ilk olarak karşımıza çıkmaktadır. Lehistan'ın Boğdan, Erdel ve Eflan iç işlerine karışması üzerine Genç Osman Lehistan üzerine bir sefere çıkacaktır. Savaşta üstün olmasına rağmen Yeniçerilerin disip-, e, disiplinsiz hareketleri sebebiyle savaş sona erecektir. Ve daha sonrasında Lehistan ile Hotin Antlaşması imzalanacaktır. Lehistan eskiden olduğu gibi Kırım'a vergi ödemeyi kabul etmiştir. E, İkinci Osman, e, Genç Osman arkadaşlar e, Lehistan seferinden sonra imzalanan Hotin Antlaşması ile birlikte ilk defa Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak isteyecektir. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istediği için de Yeniçeriler tarafından şehit edilen padişah olarak karşımıza çıkacaktır. E, on yedinci yüzyıl ıslahatlar döneminde bu konuya tekrardan değineceğiz. bin altı yüz yetmiş bir bin altı yüz yetmiş altı Lehistan seferine bakalım dördüncü Mehmet zamanına.
Ee, yine Lehistan Osmanlı himayesindeki Ukrayna Kazaklarına saldırıyor ve mücadele yaşanıyor. Yaşanan bu mücadeleyi Osmanlı kazanmıştır ve akabinde Bucaş Anlaşması imzalanmıştır. Bucaş Anlaşması ile de Osmanlı batıda en geniş sınırlarına ulaşacaktır. Unutmayalım, Ferhat Paşa Anlaşması ile beraber doğuda en geniş sınırlarımıza ulaşılıyor. Bucaş Anlaşması ile beraber batıda en geniş sınırlarımıza ulaşılmıştır. Evet, gelelim Osmanlı Devleti ve Avusturya ilişkilerine. Osmanlı Devleti ile Avusturya Avrupa'da üstünlük mücadelesi vermişlerdir. Avusturya yenilgiye uğratılmıştır. Eğri, Estergon, Kanije kaleleri alınmıştır. Osmanlı Devleti'nin kazandığı son büyük meydan savaşı olarak karşımıza çıkmaktadır. Yaşanan bu e, meydan savaşı ise Haçova Meydan Savaşı olarak karşımıza çıkmaktadır üçüncü Mehmet döneminde. Yani on yedinci yüzyılda Haçova Meydan Savaşı Osmanlı'nın kazandığı son büyük meydan savaşıdır. Daha sonrasında ise bin altı yüz altı Zitvatorok Anlaşması, Osmanlı Devleti İstanbul Anlaşması ile Avusturya'ya karşı bir üstünlük kazanmıştı hatırlarsanız eğer. Daha sonrasında Zitvatorok Anlaşması ile beraber de Avusturya Arşidükü Osmanlı Padişahı'nı artık ne olacaktır? Denk sayılacaktır. bin altı yüz yirmi iki bin altı yüz altmış dört Avusturya seferine baktığımız zaman ise arkadaşlar, Avusturya'nın Erdek'in iç işlerine karışması sonucunda yaşanan mücadeleyi Osmanlı kazanmıştır ve Vasvar Anlaşması imzalanmıştır. Avusturya'ya karşı kazanılan yani ve imzalanan son kazançlı anlaşmadır Vasvar Anlaşması. Uyvar Kalesi ele geçirilecektir. Uyvar Kalesi'ni ele geçiren Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'dır. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Uyvar Kalesi'ni ele geçirdikten sonra tarihte Türk gibi güçlü sözü Uyvar'ın fethinden sonra söylenen söz olarak tarihe geçmiştir. Gelelim Osmanlı Devleti ve Rus ilişkilerine. Rusların Kırım Kazaklarına saldırmasıyla beraber Merzifonlu Kara Mustafa Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu Rusları yenilgiye uğratmıştır. Ve bu yenilgiden sonrasında Çehrin Bahçesaray Anlaşması imzalanmıştır. İmzalanan Çehrin Bahçesaray Anlaşması ise ilk Osmanlı-Rus Anlaşması olarak karşımıza çıkmaktadır. Akabinde ikinci Viyana Kuşatması karşımıza çıkıyor. Kanuni döneminde alınamayan kale yani Viyana, Merzifonlu Kara Mustafa Paşa önderliğinde tekrardan kuşatılacaktır. Fakat kaleyi zarar görmeden almak isteyen Mustafa Paşa şehrinde güçlü surlarla çevrili olması nedeniyle alamayacaktır ve Belgrad'a çekilmek zorunda kalmıştır. Akabinde ise Kutsal İttifak oluşturulmuştur. Papa'nın kışkırtması ile Venedik, Avusturya, Rusya, Malta ve Lehistan Osmanlı'ya karşı Kutsal İttifakı oluşturmuştur. Hatırlayalım.
on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin savaştığı devletlerin şifresini varil olarak vermiştik. Kutsal İttifak'ta da arkadaşlar dikkat edin. E, varil kısmında e, İran yoktur. İran yerine Malta vardır. Yani buna dikkat etmemiz gerekir. Venedik, Avusturya, Rusya, Malta ve Lehistan Osmanlı'ya karşı Kutsal İttifakı oluşturmuştur. Kutsal İttifak'ta on altı yıl süren mücadeleyi Osmanlı başarısız olmuştur ve barış istemek zorunda kalmıştır. Ve daha sonrasında ise Türklerin Sakarya Savaşı'na kadar sürecek geri çekilişi başlamış oldu. bin altı yüz doksan dokuzda ise Karlofça Antlaşması imzalanmıştır. Osmanlı Devleti, Avusturya, Venedik, Lehistan ve Malta arasında imzalanan bir anlaşmadır. Osmanlı Devleti'nde duraklama dönemi sona ermiş ve artık gerileme dönemi başlayacaktır. Osmanlı Devleti batıda ilk defa büyük toprak kaybetmiştir Karlofça Antlaşması'yla beraber. Karlofça Antlaşması ile Osmanlı Devleti ilk defa İngiltere, Hollanda yani yabancı devletin arabuluculuğunu kabul etmek zorunda kalmıştır. Yani Osmanlı Devleti arabuluculuğu kabul etmek zorunda kaldığı için güç ve itibardan kaybetmiştir. bin yedi yüz yılında İstanbul Antlaşması imzalanıyor. Osmanlı ve Çarlık Rusya arasında imzalanmıştır. Azak Kalesi Ruslara verilecektir. Azak Kalesi'nin Rusya'ya verilmesiyle beraber Rusya'nın Karadeniz egemenliğinde ilk adımını atmış oldu. Evet arkadaşlar, on yedinci yüzyıl siyasi tarihi bunlardan ibarettir. Bir diğer videomuzda on yedinci yüzyıl ıslahatları ve isyanlarından bahsedeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.